Sıvı toplamış mıydı? Su mu toplamıştı biraz?
Yok, hiçbir şey o Ne zaman? Akçakale'de yatırımlara devam ediyoruz. İnşallah bu ay içerisinde üç buçuk dönüm kapalı alan üzerine burada yeni bir hastane yapıyoruz. Hastane hem Suriyelilere hem Akçakale'lere hizmet vermiş olacak. Burası bizim eski hastanemiz. Eski hastanemizin alanı içerisinde bu hastane olacak ve hastane üç yüz bin nüfusu Akçakale'ye inşallah büyük bir rahatlama sağlayacak. Mevcut yeni hastanemiz, yeniden yapacağımız hastanemizle beraber iki hastanemiz olacak ve Akçakale sağlık alanında inşallah bir adım önde olmuş olacak. Bu Akçakale'ye birinci müjde. İkinci müjde, Urfa Akçakale yolunun sıcak asfalt ihalesi yapıldı. Müteahhit belli oldu. İş belli oldu. Bu ay içerisinde o başlayacak. Üçüncü müjdemiz, Akçakale'den Bolatlara kadar, Sevimli yol ayrımına kadar asfalt çalışması bugün başladı. Onun da inşallah bir hafta on gün içerisinde bitireceğiz. Ve Akçakale inanıyorum ki yılbaşında bütün bu hizmetlerin başlangıcını ve çalışmasını görecek. Bütün bunların dönüşü Akçakale'ye muhteşem olacak. Bütün halkımıza hayırlı olsun.